Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da haftanın son dokunulmazlık oyunu bizleri bekliyor. Peki haftanın dördüncü dokunulmazlık oyununu kazanan takım kim olacak? Öncelikle sizden kazanmasını istediğiniz ve desteklediğiniz takımı yorumlarda bizimle paylaşmanızı istiyorum. Bakalım mavi mi yoksa kırmızı takım mı yorumlarda daha fazla olacak? Survivor'ın sevilen parkurları arasında yerini almış çamur parkuru yarışmacıları zorlasa da seyir zevki yüksek oyunlardan biri. Biz haftanın son dokunulmazlık oyununu da kırmızı takımın kazanacağını düşünüyoruz. Kırmızı takımın kazanmasına sevinecek ve kırmızı takımı destekleyen arkadaşlarımdan da videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.